Osmanlı toplumunda kadın yaşamının en gizemli sayfalarından biri Çamaşır Günü ritüelidir. Bugün harem duvarları ardında yaşayan kadınların dış dünyayla buluştuğu, özgürce nefes aldığı ve sosyal bağlarını güçlendirdiği en önemli fırsattı. Üstelik bu ritüel, ünlü hamam günlerinden bile daha kritik bir role sahipti. Çünkü hamam kapalı bir mekandı. Çamaşır günü ise doğanın kucağında, nehir kenarlarında, açık havada geçirilen bir özgürlük deneyimiydi. Osmanlı sarayında ve üst düzey ailelerinde yaşayan kadınlar için çamaşır günü kutsal bir ritüel haline gelmişti. Bugün sadece temizlik işi değil, sosyal yaşamın merkezi, psikolojik rahatlama anı ve hatta bir tür kadın dayanışması manifestosuydu. Topkapı Sarayı'nda çamaşır günleri genellikle ayın belirli dönemlerinde hava şartlarına göre belirlenir ve en az üç gün önceden ilan edilirdi. Bu ilan, harem kadınları arasında büyük bir heyecan yaratırdı. Çünkü ay boyunca kapalı duvarlar arasında yaşayan bu kadınlar için açık havada, doğayla iç içe geçirecekleri bu günler, adeta küçük birer bayram gibiydi. Çamaşır gününün tarihi çok eskidir. İlk kayıtlar ikinci Bayezid dönemine kadar uzanır. Ancak asıl sistemli hale gelişi, Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi Hürrem Sultan döneminde gerçekleşir. Hürrem Sultan, harem kadınlarının psikolojik sağlığının bu tür etkinliklerle korunabileceğini fark etmiş ve çamaşır gününü resmi bir kurum haline getirmişti. Saray kayıtlarında çamaşır günleri Yevmi Gassale, yıkama günü olarak geçer. Bu günler için özel bütçe ayrılır, özel güvenlik önlemleri alınır ve hatta özel yemekler hazırlanırdı. Çünkü çamaşır günü sadece çamaşır yıkamak değil, kadınlar arası sosyal hayatın en yoğun yaşandığı gündü. Çamaşır gününün hamam gününden farkı çok nettir. Hamam kapalı bir mekandır ve belirli kuralları vardır. Ancak çamaşır günü açık hava altında, nehir kenarında, kuşların cıvıltısı eşliğinde geçen özgür bir deneyimdir. Kadınlar bugün de daha rahat davranabilir, daha yüksek sesle konuşabilir, hatta şarkı söyleyip oynayabilirlerdi. İstanbul'da çamaşır yıkamak için kullanılan başlıca nehirler ve dereler, zamanla kadınların kutsal mekanları haline gelmişti. Bunların başında Kağıthane Deresi gelirdi. Bu dere, saray kadınlarının en çok tercih ettiği yerdi. Suyunun temizliği, çevresindeki doğal güzellik ve ulaşım kolaylığı nedeniyle ideal bir çamaşır yıkama noktasıydı.
Kağıthane Deresi'nin çamaşır bölümü özel olarak düzenlenmişti. Suyun kenarına taş basamaklar yapılmış, kadınların oturabileceği düz taşlar yerleştirilmişti. Çevresine söğüt ağaçları dikilmiş, gölgelik alanlar oluşturulmuştu. Hatta kadınların çamaşırlarını kurutabilecekleri özel ipler çekilmişti. İkinci önemli nokta Ali Beyköy Deresi'ydi. Bu dere özellikle yaz aylarında tercih edilirdi. Çünkü su seviyesi ideal yükseklikteydi ve çevresindeki çiçekli çayırlar çamaşır gününe pastoral bir atmosfer katıyordu. Burası aynı zamanda farklı mahallelerden gelen kadınların karışık olarak çamaşır yıkadığı yerdi. Üçüncü popüler nokta ise Göksu Deresi'ydi. Bu dere daha çok Üsküdar tarafındaki aileler tarafından kullanılırdı. Göksu'nun en büyük özelliği çevresindeki zengin bitki örtüsüydü. Kadınlar çamaşır yıkarken aynı zamanda şifalı otlar da toplayabilirlerdi. Bu derelerin her birinin kendine özgü gelenekleri vardı. Kağıthane'de daha çok saray kadınları bulunur, resmi protokol uygulanırdı. Ali Beyköy'de ise daha demokratik bir atmosfer hakim olur, farklı sosyal sınıflardan kadınlar bir arada çamaşır yıkarlardı. Göksu ise daha çok mahalli bir karakter taşıyordu. Çamaşır günü sabahın erken saatlerinde başlardı. Kadınlar henüz güneş doğmadan hazırlıklarını tamamlayıp yola çıkarlardı. Bu erkenden başlama geleneğinin birkaç sebebi vardı. İlki, suyun sabah saatlerinde daha temiz olmasıydı. İkincisi, günün ilerleyen saatlerinde başka insanların da nehir kenarına gelebilme ihtimaliydi. Üçüncüsü ise çamaşırların gün içinde kuruması için zaman tanımaktı. Saray kadınları için çamaşır günü hazırlıkları bir gün önceden başlardı. Öncelikle hangi çamaşırların yıkanacağı belirlenir, bunlar ayrı sepetlere konurdu. Her kadın kendi çamaşırlarını kendisi yıkardı. Bu çok önemli bir kuraldı. Çünkü çamaşır yıkamak o dönemde kişisel hijyen ve mahremiyet konularıyla doğrudan bağlantılıydı. Çamaşır günü için özel kıyafetler vardı. Bu kıyafetler su geçirmez kumaşlardan yapılırdı ve kolayca çıkarılıp giyilebilirdi. Renkler genellikle koyu tonlardı. Çünkü su sıçraması ve kirlenmeler için pratikti. En üstte ise özel başörtüleri bulunurdu. Bu başörtüleri hem güneşten koruyucu hem de saçların ıslanmasını engelleyiciydi. Çamaşır yıkama araç gereçleri de özel olarak hazırlanırdı.
Sabunlar özel karışımlardan yapılırdı. Zeytinyağı, kül suyu ve çeşitli bitkisel özler karıştırılarak elde edilen bu sabunlar hem temizlik hem de koku verici özelliğe sahipti. Ayrıca çamaşırları ovmak için özel taşlar, suyu sıkmak için tahta aletler ve kurutmak için ipler bulunurdu. Çamaşır günü, Osmanlı kadın sosyalleşmesinin en yoğun yaşandığı andı. Farklı yaşlardan, farklı statülerden kadınlar bir araya gelir, deneyimlerini paylaşır, sorunlarını tartışır, sevinçlerini dile getirirlerdi. Bu sosyalleşme, o dönemde kadınlar için hayati önemdeydi. Çamaşır yıkarken yapılan sohbetlerin konuları çok çeşitliydi. Ev yönetimi ipuçları, çocuk bakımı tavsiyeleri, yemek tarifleri, sağlık bilgileri, güzellik sırları, ailevi sorunlar, geleceğe dair planlar. Her konu masaya gelir, kadınlar birbirlerinden öğrenirlerdi. En ilginç gelenek çamaşır türküleriydi. Kadınlar çamaşır yıkarken özel türküler söylerlerdi. Bu türküler hem işi kolaylaştırıyor hem de grup ruhunu güçlendiriyordu. Türkülerin sözleri genellikle kadın hayatından kesitler içeriyordu. Ev özlemi, çocuk sevgisi, eş ilişkileri, doğa güzellikleri. Çamaşır masalları da çok popülerdi. Yaşlı kadınlar, genç kadınlara çeşitli hikayeler anlatırlardı. Bu hikayeler bazen gerçek yaşam öyküleriydi. Bazen efsaneler, bazen de öğüt verici masallardı. Bu anlatım geleneği, kuşaklar arası bilgi aktarımının en etkili yollarından biriydi. Çamaşır günlerinde kadınlar arasında yardımlaşma ağları da gelişirdi. Hasta olan kadının çamaşırını sağlıklı olanlar yıkardı. Yeni doğum yapmış annenin çamaşırlarına diğer kadınlar yardım ederdi. Yaşlı kadınların ağır çamaşırlarını gençler üstlenirdi. Bu dayanışma sadece o gün değil, yıl boyunca devam ederdi. Çamaşır günleri aynı zamanda kız çocuklarının eğitildiği önemli fırsatlardı. yedi sekiz yaşından itibaren kız çocukları anneleriyle birlikte çamaşır gününe katılırlardı. Bu katılım onlar için hem eğlence hem de öğrenme deneyimiydi. Küçük kızlar önce çamaşır yıkama tekniklerini öğrenirlerdi. Sabunun nasıl kullanılacağı, kumaşın nasıl ovulacağı, suyun nasıl sıkılacağı, çamaşırın nasıl asılacağı.
Bu pratik bilgiler, gelecekteki ev yaşamları için temel becerileriydi. Ancak asıl önemli olan sosyal davranış kurallarının öğretilmesiydi. Kız çocukları, farklı yaştaki kadınlarla nasıl konuşacaklarını, hangi konuların uygun olduğunu, nasıl yardımlaşacaklarını çamaşır günlerinde öğrenirlerdi. Bu, o dönemde çok önemli bir sosyal eğitimdi. Çamaşır günlerinde kız çocukları için özel oyunlar da vardı. Su kenarında oynanan özel oyunlar, çamaşır malzemeleriyle yapılan aktiviteler, doğada yapılan keşifler. Bu oyunlar çocukların hem eğlenmesini hem de öğrenmesini sağlıyordu. En güzel gelenek ise çamaşır hediyesiydi. Her çamaşır gününde kadınlar birbirlerine küçük hediyeler verirlerdi. Bunlar genellikle el yapımı sabunlar, örgü işler, küçük takılar ya da şifalı otlar olurdu. Kız çocukları da bu hediyeleşme geleneğine dahil edilir. Böylece paylaşımın değerini öğrenirlerdi. Çamaşır günleri mevsimlere göre farklı karakterler kazanırdı. İlkbahar çamaşır günleri en neşeli ve enerjik olanlarıydı. Kış boyunca evlerde biriken çamaşırlar yıkanır, aynı zamanda bahar temizliği de yapılırdı. Bu dönemde kadınlar kış yorgunluğunu atıp yeni sezona hazırlanırlardı. İlkbahar çamaşır günlerinin en özel yanı doğada yeni açan çiçeklerin keyfini çıkarma fırsatıydı. Kadınlar çamaşır yıkarken aynı zamanda çiçek toplar, bahar otları keserler, doğanın uyanışını kutlarlardı. Bu mevsimde türküler daha neşeli, sohbetler daha umut doluydu. Yaz çamaşır günleri ise en uzun ve en keyifli olanlarıydı. Uzun gün ışığından faydalanarak daha çok çamaşır yıkanabilir, daha uzun sohbetler edilebilirdi. Yaz meyvelerinin paylaşıldığı, serinletici içeceklerin hazırlandığı bu günler adeta piknik havasında geçerdi. Yaz günlerinde özel geleneklerden biri ayaklarını suya sokarak çamaşır yıkamaktı. Bu hem serinletici hem de ayak sağlığı için faydalıydı. Kadınlar ayaklarını suya soktukları bu anlarda daha da rahatlıyor, sanki tatilde gibi hissediyorlardı. Sonbahar çamaşır günleri daha sakin ve düşünceli geçerdi. Yaz yorgunluğu, kış hazırlıkları ve mevsimsel melankoli bu günlere yansırdı. Ancak sonbahar meyveleri ve renkli yapraklar sayesinde doğal güzellik dorukta olurdu. Bu mevsimde kadınlar daha çok geçmiş anılarını paylaşır, gelecek planlarını konuşurlardı.
Kış çamaşır günleri ise en nadir olanlarıydı. Sadece hava müsait olduğunda genellikle kış ortasında birkaç kez yapılırdı. Bu günler kış sıkıntısını gidermek için çok değerliydi. Kadınlar soğuk havaya rağmen çamaşır yıkamaya gider, sıcak çorbalar içer, birbirlerini teselli ederlerdi. Saray kadınlarının çamaşır günleri sıradan bir etkinlik değildi. Bu günler için detaylı güvenlik önlemleri alınır, özel protokoller uygulanırdı. Çünkü harem kadınlarının güvenliği, devlet güvenliği kadar önemliydi. Çamaşır gününden bir gün önce gidilecek yerdeki güvenlik kontrolü yapılırdı. Bölgede şüpheli kişi olup olmadığı, güvenlik açığı bulunup bulunmadığı araştırılırdı. Çamaşır günü sabahı ise güzergah boyunca bekçiler yerleştirilirdi. Saray kadınları çamaşır günlerinde bile tamamen kapalı giyinmek zorundaydı. Özel çamaşır günü kıyafetleri vardı. Su geçirmez kumaştan yapılmış, geniş ve koyu renkli elbiseler, kalın başörtüleri ve çehreyi kapatan peçeler. Bu kıyafetler hem işlevsel hem de mahremiyet kurallarına uygundu. Çamaşır günlerinde saray kadınlarına eşlik eden bir de çamaşır muhafızları vardı. Bunlar özel olarak seçilmiş kadın korumalardı. Silah taşıma yetkileri olan bu kadınlar çamaşır günü boyunca diğer kadınların güvenliğini sağlarlardı. En ilginç güvenlik kuralı ise ses kontrolüydü. Saray kadınları çamaşır günlerinde bile seslerini yükseltmemek zorundaydı. Çünkü seslerinden tanınma riski vardı. Bu yüzden çamaşır türküleri bile fısıltıyla söylenir, sohbetler alçak sesle yapılırdı. Çamaşır günleri kadınlar için bir tür terapi işlevi de görüyordu. Kapalı mekanlardan çıkıp doğayla buluşmak, kadınların fiziksel ve ruhsal sağlığı üzerinde olumlu etkiler yaratıyordu. Fiziksel açıdan çamaşır yıkamak iyi bir egzersizdi. Eğilmek, kalkmak, ovmak, sıkmak. Bu hareketler vücudun farklı kaslarını çalıştırıyor, kan dolaşımını hızlandırıyordu. Özellikle hareketsiz yaşam süren harem kadınları için bu fiziksel aktivite çok önemliydi. Su ile temas, o dönemde tedavi edici olarak görülüyordu. Ellerin suya değmesi, ayakların suya sokulması, hatta suyun sesini dinlemek bile rahatlatıcı etkisi olduğuna inanılıyordu. Bu inanış, modern hidroterapinin öncüsü sayılabilir. Doğa ile iç içe olmak ise ruhsal sağlık açısından çok değerliydi. Kapalı mekanların bunaltıcı atmosferinden kurtulup yeşillikler içinde nefes almak, kadınların depresyon ve anksiyete gibi sorunlarından uzaklaşmasını sağlıyordu. Sosyal etkileşim de önemli bir terapi unsuruydu. Sorunlarını paylaşmak, başkalarının deneyimlerinden faydalanmak, grup desteği hissetmek.
Bu sosyal terapinin faydaları sadece o gün değil, uzun süre devam ederdi. Osmanlı döneminde çamaşır yıkama teknolojisi çağına göre oldukça gelişmişti. Çamaşır günlerinde kullanılan araç gereçler, pratik ihtiyaçlar doğrultusunda sürekli geliştiriliyordu. Sabun yapımı gerçek bir sanat dalıydı. Zeytinyağı, kül suyu, tuz ve çeşitli bitkisel özler karıştırılarak üretilen sabunlar hem etkili temizleyici hem de hoş kokulu olurdu. Her ailenin kendine özgü sabun tarifi vardı ve bu tarifler nesilden nesile aktarılırdı. Çamaşır ovma taşları da özel olarak seçilirdi. Bu taşlar nehir kenarından toplanır, boyutlarına ve dokularına göre sınıflandırılırdı. Nazik kumaşlar için pürüzsüz taşlar, kalın kumaşlar için pürüzlü taşlar kullanılırdı. Su sıkma aletleri ahşaptan yapılırdı. Özel olarak şekillendirilmiş bu aletler, çamaşırın zarar görmeden suyunun sıkılmasını sağlıyordu. En gelişmiş örnekleri metal çerçeveli ve ayarlanabilir basınç sistemli olanlardı. Kurutma sistemleri de çok pratikti. Taşınabilir ip sistemleri, katlanabilir askılıklar ve özel mandallar sayesinde çamaşırlar hızla asılıp kurutulabiliyordu. Bu sistemler kullanım sonrasında kolayca taşınıp saklanabiliyordu. Çamaşır günleri aynı zamanda özel yemeklerin yapıldığı günlerdi. Açık havada uzun saatler çalışacak kadınlar için besleyici ve pratik yemekler hazırlanırdı. Çamaşır günü kahvaltıları çok zengin olurdu. Peynir, zeytin, reçel, bal, yumurta, börek. Güne enerjik başlamak için gereken bütün besinler masada bulunurdu. Ayrıca termos benzeri kaplar içinde sıcak çay ve kahve de götürülürdü. Öğle yemekleri genellikle soğuk mezelerden oluşurdu. Çünkü ateş yakmak mümkün olmadığından evde hazırlanıp getirilen yiyecekler tercih edilirdi. Sarma, dolma, salata, meze çeşitleri, meyve ve pastaneler bu sofranın vazgeçilmezleriydi. En popüler içecek çamaşır şerbetiydi. Bu şerbet, serinletici özelliklere sahip bitkilerden yapılır, çamaşır günlerinde içilirdi. İçinde nane, limon, gül suyu ve şeker bulunurdu. Bu içecek hem susuzluğu gideriyor hem de enerji veriyordu. Akşam yemekleri ise özel kutlama havasında geçerdi. Çamaşır gününün tamamlanması bir başarı olarak görülür ve özel yemeklerle kutlanırdı.
Bu yemeklerde o günkü deneyimler paylaşılır, gelecek çamaşır günü planları yapılırdı. Çamaşır günleri sadece pratik bir ihtiyaç değil, aynı zamanda estetik bir deneyimdi. Kadınlar bu günlerde güzelliği her detayında ararlardı. Çamaşır asma sanatı gerçek bir estetik aktiviteydi. Çamaşırların renk uyumuna göre asılması, boyutlarına göre düzenlenmesi, rüzgar yönüne göre yerleştirilmesi. Bu işlem adeta bir sanat çalışması gibiydi. Nehir kenarındaki düzenleme de önemli estetik unsurdu. Kadınlar oturacakları yerleri güzel taşlarla döşer, çevreyi çiçeklerle süsler, genel görünümü hoş hale getirirlerdi. Bu düzenleme günün tadını artırıyordu. Çamaşır günü kıyafetleri de estetik kaygılarla seçilirdi. Fonksiyonel olmalarına rağmen renk uyumu, kumaş kalitesi ve genel uyum göz önünde bulundurulurdu. Kadınlar çamaşır günlerinde bile güzel görünmek isterlerdi. En güzel estetik unsur ise doğal güzellikti. Nehir kenarındaki yeşillik, su sesleri, kuş cıvıltıları, çiçek kokuları. Bu doğal güzellik çamaşır gününü unutulmaz kılıyordu. Çamaşır günü geleneği Cumhuriyet döneminde bile bir süre devam etti. Özellikle kırsal alanlarda bin dokuz yüz ellili yıllara kadar çamaşır günleri sosyal etkinlik olarak sürdürüldü. Modern dönemde bu geleneğin izlerini toplumsal cinsiyet araştırmalarında görmek mümkün. Kadın dayanışması, sosyal ağlar ve toplumsal cinsiyet rolleri konularında çamaşır günü deneyimi önemli bir referans noktası oluyor. Günümüz feminist araştırmalarında çamaşır günleri kadın alanlarının önemi bağlamında inceleniyor. Bu günlerin kadınlar için ne kadar önemli sosyalleşme fırsatları olduğu vurgulanıyor. Çamaşır günü ritüeli, Osmanlı kadın yaşamının en samimi ve en özgür anlarını yansıtıyor. Bu günler sadece temizlik işi değil, sosyal dayanışma, psikolojik rahatlama ve özgürlük deneyimi yaşama fırsatıydı. Harem duvarları ardında yaşayan kadınlar için çamaşır günleri küçük birer kaçış anıydı. Doğayla buluşmak, farklı kadınlarla sohbet etmek, günlük rutinden uzaklaşmak. Bu deneyimler o dönemde yaşayan kadınlar için paha biçilmezdi. Bu hikaye aynı zamanda kadın dayanışmasının gücünü de gösteriyor. En sıradan görünen işler bile kadınlar bir araya geldiğinde anlamlı sosyal deneyimlere dönüşebiliyor. Çamaşır yıkamak gibi günlük bir iş, kadınlar için büyük sosyalleşme fırsatına çevrilmiş. Eğer bu tür anlatılar ilginizi çekiyorsa, YouTube algoritmasının size benzer içerikleri daha sık göstermesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.